Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Abi ben alayım da bir protokole gideyim abi. Kaç tane alayım? 5 tane bir alayım.
Devamı devlet, nasibi cennet, yiyenlere afiyet, kalanlara sıhhat ve selamet. Sofralarımıza bereket, ölmüşlerimize rahmet. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetil Fatiha.
İznik Bal-Göç Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda tertip ettiğimiz iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kaygıların ve sıkıntıların yerini sevgi, saygı ve hoşgörüye bıraktığı, insan ilişkilerinin güçlendiği, umutların canlandığı, bolluğun ve bereketin eksik olmadığı, birliğin, dayanışmanın, hoşgörünün arttığı bir Ramazan ayında sizlerle böyle bir güzel iftar yemeğinde buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri Yüce Mevlam kabul etsin. Çok şükür Yaradan'a ki bu senede bizleri Ramazan'a erdirdi ve hep beraber bir aradayız. Bir olmak, birlikte olmak, birlikte düşünmek, birlikte heyecanlanmak, birlikte yorulmak, birlikte üzülmek ve birlikte sevinmek geniş bir aileyi ayakta tutan faktörlerdir. Balgöç olarak bizler de geniş bir aileyiz. Bu vesileyle birliğimizi ve beraberliğimizi ve kaynaşmamıza vesile olan bu iftar soframıza katkılarından dolayı başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'ye ve Burfaş ailesine ve İznik Marmara Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hidamet Asa'ya, İznik Zeytin Tarım Satış Kooperatifi Başkanı Sayın Ergün Sürücü ve Yönetim Kurulu üyelerine, şahsım, yönetim ve denetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Allah nice Ramazanlara sağlık, huzur ve barış içerisinde ermemizi nasip etsin.
Ramazan bayramımızı şimdiden kutlar, bayramın sağlık, sıhhat ve huzur getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz eder. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Değerli hemşehrilerim, Balgöç Genel Merkezi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Balgöç Genel Sekreteri Bestami Yeşilbahçe. Başkanımız nerede derseniz, başkanımız 4 gündür Bulgaristan'da. Önceki gün Rusçuk'ta 1500 kişinin katıldığı, yarısı Müslüman, yarısı Hristiyan, 1500 kişinin katıldığı Balgöç olarak bir iftar verdik. Orada dua ettik, şükrettik. Ertesi gün Rusçuk'ta yine yaklaşık 1200 kişinin katıldığı bir iftarda bir araya geldik. Ertesi gün yine Kırcaali'de Müslümanlar ve Hristiyanlar hep birlikte dua ettik, şükrettik. Bugün buradayız, İznik'teyiz. Biz sadece Rusçuk'ta, Kırcaali'de, İznik'te değiliz. Erzurum'da da varız, Trabzon'da da varız, Diyarbakır'da da varız, her tarafta varız. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra dünyanın her yerinde varız. Ve gittiğimiz her yere çalışkanlık ve dürüstlük götürdük. Öyle olmaya da devam edecek. Birlikte olmaya devam edeceğiz. Biz İznik şubemizle gurur duyuyoruz. Serkan Başkanımızla, yönetim kurulu üyeleriyle hepsiyle gurur duyuyoruz. İznik'in çalışmalarından çok memnunuz. İnşallah böyle devam edecek. Hepinizi Genel Başkanımız Doçent Doktor Yüksel Özkan adına saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın İznik Belediye Başkanımız Sayın Osman Serkan'a selamlama konuşmaları için davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet sevgili dostlar, rahmet ve mağfiret ayının da son günlerine yaklaşmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak Ramazan'ın feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade edenlerden eylesin inşallah. Biliyorsunuz Ramazan ayı sosyal paylaşımın ayyuka çıktığı, zirve yaptığı bir ay. Bu ay münasebetiyle bütün herkes elinden geldiği bütün gayreti göstererek etrafındakileri, fakir fukarayı gözetmek için birbiriyle yarıştılar. İnşallah bu alışkanlığımızı Ramazan sonrasında da devam ettiririz diyorum. Sevgili dostlar, ben hepinizin Ramazanınızı canı gönülden kutluyorum. Yapmış olduğunuz ibadetleri, tutmuş olduğunuz oruçları Cenab-ı Hak katında kabul edilmesini temenni ediyorum. Ve inşallah huzur ve mutluluk içerisinde bir bayram geçirmeniz temennisiyle Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Barış ve huzur içerisinde nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Efendim, afiyet olsun. Efendim, iyi akşamlar.